Kurt geliyor, kurt geliyor.
Çağrı Mert'in introsunu gördün mü?
Yok.
Senin komik anlarını koymuş.
Nasıl yani?
Senin komik anlarını izletiyor. Introsu buymuş. 20 dakika bu dönecekmiş.
Bu artık işgüzarlık ama bak ben sana söyleyeyim.
Ya telif atsana şuna ya.
Ama oyun sonu göreceğim ben seni. O lafı ağzına sokunca göreceksin sen. Ya bu Kane'in oyunu pozitif bitirme şansı yok amına koyayım bak. Ya base'den çıkmasan pozitif bitirirsin, öyle söyleyeyim.
Bak kusurdu şu an.
Sik kafanı senin. Umarım görürsün.
Nasıl çıldırmış Ercan'a bak amına koyayım. Ercan nerede ya? Yarın bir gelsin onu tokatlayayım.
Bunu. Bekle, bunu bilirsiniz. <clears throat>
Ya dostum bizim bizim adamımıza konuşma
Ercan abi bulunamıyor ya. Adam başka bir düzene geçti.
Denizde ne olur? Yüzerler.
Olta.
Deniz kızı, balık.
Ah, olta. Oltanın ucundaki şey ne?
İplik.
Neydi lan?
O ipin şeyi adı ne? Adı ne oradaki şeyin adı?
Naylon.
Bilmiyorum ben.
Çok doğru. Helal lan Karaman.
Ben bu şey olmuştu.
kurşun
Ben kelimeler görünüyordu bende. Gugu, sen bunu biliyor musun Gugu? Bir gün ben oyundan Bir şey oldu, kelimeler görünüyor.
Yok, bunu bilmiyorum. Böyle mi yendiniz?
Ya günlerde. Hayır, video zannettim bunu.
Söylemiyorum bile.
Pilav nerede?
Ya. <laughs> Video değil.
Aptal aptal işler yapmayın ya.
Yok, pilav nerede pilav?
Helikopter, motor ve silah gibi.
Kim yapmış ya bu benim bu komik anlarımı?
Darbe girişiminde kullanılan
Mert Özel yaptırmış birisine.
E tamam. <laughs> Harbi mi? Sadece kendi güldüğü şakalar mı?
Alman ZDF.
Ben çok girmiyorum. Ya çık şuradan amına koydum, çık artık ya.
E tamam Mert, o zaman ben de seni buradan izleyeyim. Devam amına koyayım.
Yeter be kardeşim ya.
Nesrin'e bak ne yaptım biliyor musun?
Buna koyayım, açmış önüne, menüyü açmış önüne, almış önüne. Benim ağzımdan ne çıkarsa
Canlı yayını durdurdun, gördün mü gerekli? Tamam ben ikna oldum zaten. Durdurma tuşuna ihtiyacımız olduğuna.
Inferno. Aztek.
Neyse, bunu pas. Ah be.
bak, Bak burada görüyorum, tamam mı?
Kale desene.
Geçme biliriz belki.
Bak bak.
Kısa boylulara ne denir böyle mi?
Cüce.
Fındık kurdu.
Fındık kurdu doğru.
Ya bu ne ya?
Yağmurun altı kostüm. Yağmurun altı kostüm. Yağmurun altı kostüm.
Ne oluyor ya?
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Biliyorum işte.
Tek kelime.
Kudur var amına koyayım. Genel kültür var amına koyayım ya.
Ne oldu?
Ya bir git lan.
Ben sana bir şey dedim. Kötü bir şey Ben sana...
Küsmek darılmak. Küsmek darılmak.
Ya Çağrı.
Çok eğlenceliydi ya.
Çok eğlenceliydi ya.
Nasıl gözüküyor ya?
Ya bir şey gözükmüyor oğlum. Siz manyak mısınız ya?
Tutabiliyorsun oğlum git.
Ben de nasıl tribe girdim ha, nasıl anladım?
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Mami, Adana, Adana kebap, şalgam.
Bilinir.
Bu kadar basit amına koyayım.
Fındık kurdun nasıl bilir?
Çağrı'cığım ben Bobby. Benim için tight yırtan Warwick oynar mısın? Oynarım.
İsteğe bak amına koyayım.
Patisi takılmış olsun da öyle yırtılmış olsun. O zaman öyle oynayayım ben. <laughs> Hikayeye de dökeyim hani senin için, anladın mı? Gel gel Mete. Sen şimdi gel, aralar seni takip etsin. Soldan devam et.
Dur telsiz al.
Ben Tamam. Ya yavaş koş amına koyayım, ara onlar ya. Mete bir şey var mı kardeşim? Mete?
Şu Mete, şu yapılan zorbalık çok hoşuma gidiyor ya.
Rüzgar Kartal 5000 alertine bakayım salıyorum sonra demiş. Kankam senin için çok güzel bir 20.000 alerti yaptırdık aslında biz.
Evet,
Cavit 100 bit gönderdim. Senin hayatın yalanmış, bana yalanmamış lazım.
Oğlum Nuri ne yapıyor bu ya?
Ercan'ın Facebook'unda mıyız?
Bura aslında dive
Mi okuyorum belli değil amına koyayım.
Çağrı şunu gel de bir keselim.
Lan bir dur amına koyayım, 2.34 daha daha saat.
Ben bir de gidiyorum.
LoL özlendi. Yarın LoL oynayalım mı ya?
Hadi eyvallah.
Ya siz ne ara amına koyayım birbirinize vurmaya kesme noktasına geldiniz Gugu ya.
<laughs>
Bir de bir kere time atayım, bir daha yazanlar da var. Devam ediyor yazmaya, anladın mı hani? Abi bu işin kız erkeği yok. Onlar da çok güzel hamur açıyorlar. Börek yapıyorlar abi. <laughs> Selamun aleyküm Twitter. Hemen alta yazabilirsin yorumlarını. Baksana abi şuraya. Bak yaptığı harekete bak.
Ya. Biraz heyecanlı bu.
Ben bu yılanları şöyle sevmiyorum. Benim şimdi benimki daha büyük. Bunların babasını ben tuttum. Bu yılan...
Sen seversin babayı tutmayı zaten.
Yine Mete 53 ve bir şaka daha geldi.
İşte özgüven geldi abi bu adama.
Özgüven geldi. 20 kilo verdi artık. Şimdi makine oldu artık. Onu tutamazsın artık. Bitti artık o. Bu yılanlar çok daha hareketli baba bak benimkine göre.
Onlar
Sana değil bak. Videodakinden bahsediyorum, tamam.
Daha sakin.
Pil, pil.
Pil istedi.
Pil mi? Pil.
Tansiyon aletinin pili bitmiş de tansiyonu ölçecekmiş. Pili bitmiş, aşağıya sesleniyor pil getirir misin diye. Pil.
Geçmiş olsun.
Sende niye pil var?
Ya da hangi cihazından pil sökeceksin de götüreceksin?
<laughs>
O anlamda sormadım. Öyle anlamda sormadım.
Sordun.
Hayır, odanda elektronik ne var onu sordum da pil.
Bana benden istemiyor. Adoş annemden istiyor.
İki kişi o toplamda alacak. Bir tane link atıyor. Oğlum. Link yok ya, link yok. Bir dakika sus. Discord'dan çekilişe katıl ya. Link yok abi. Link yok. Kavga mı edelim markanın önünde? Link yok, link. Yok. Ercan perver taklidi yapan bir Ercan mısın yoksa Ercan gibisin Ercan mısın? Sadece dümdüz Ercan mısın?
Ya hemşo. Sesimi alıyorsun değil mi?
Yok abi hemşo diyor.
Dümdüz Ercan'ım ben.
Dur telsize bildiriyorum bir saniye hatta kal.
Çağrı'nın yayınından dinleyenler için buyurun.
Arkadaşlar, Ercan Hemşo dediği için Ercan kendisi Ercan.
Yerli Okan Bayülgen.
Gugu da burada.
Göreceğiz kimin de aşağı daha büyük.
Ormanda 31 çekiyordu. Gugucan olduğuna eminim yani bunun. Bu ikisi canlı kanlı burada.
Ben de sarı telsizdeyim.
Oğlum biraz sen ısıtacağım, biraz ben ısıtacağım. Manyak.
Bu işte bir terslik var aga.
Oğlum siz mal mısınız? Alo! Yeter amına koyayım, geldiğimizden beri ısınıyorsunuz.
Yani gideceğiz, bu insanlar nerede?
Bana bir info geldi. Bana bir info geldi.
Bu nasıl bir iğrenç bir mavi telsizdeyim ben.
Çağrı ölmüş, bu AI diyorlar Ercan. Sarı telsizden info geldi bana.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Mavi telsizde insanlar sikişiyor.
Doğru mu?
Bir saniye bekler misiniz? Onları uyarıyorum.
Oha, beni alsana lan o telsize.
Kim ya o?
Lan oğlum siz geldik geleli sabahtır ısınmaya çalışıyorsunuz. Sikeceğim bak. Gidin amına koyayım. Gidin bari evde ısının. Rahat rahat ısının bari ya.
<clears throat> Selamünaleyküm.
Bak bu Yavuz bizim ne kadar komik bir adam, bak burada ne yazmış.
Hiç. A A A B.
Neyse ben hadi göndereyim. Nerede kalmıştık? Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. YouTube'a sesleniyorum ha. YouTube'dan izleyen arkadaşım. Gelsene canlı yayınlara, bir girince alışıyorsun. İleri almaya çok alışmışsın sen. Hayatı anı yaşaman lazım. İleri ileri nereye kadar ileri ileri? Gel anı da yaşa yani. He, illa YouTube'dan izleyeceğim diyorsan oralara like'la. Bütün thumbs up'ların hepsine bas. Like gördüğün her yere bas. Bizim kanalda abone ol. Instagram'a tıkla, Twitter'a gel. Gidebileceğin bütün linkleri koyuyoruz zaten o aşağıya. Hepsine tıkla tıkla ilerle.